Başkanım, Sayın Eskimeyen İlçe Başkanı arkadaşım, Sayın Soma AK Parti Meclis Üyesi ve Yönetim Kurulu arkadaşlarım, Akhisar AK Parti İlçe Yönetim, Kadın Kolları, Gençlik Kolları, Yönetim Kurulu arkadaşlarım, mahalle temsilcilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz seçim süreci başladı, aday adaylıkları süreci başladı. Buna istinaden 3,5 yıl beraber hizmet ettiğimiz yol arkadaşımız Sayın Mehmet Ali Özkan kardeşimizle ilçe başkanlığı yaptık. Çok güzel, acı tatlı günlerimiz geçti. Rabbim kendisine inşallah hayırlısına bir yola çıktı. Rabbim hayırlısı neyse onu ihsan etsin diyorum. Öncelikle kendisine, ailesine, Akhisar'ımıza, Soma'mıza, velhasıl Manisa'mıza ve Türkiye'mize Allah hayırlı hizmetler yapmak yolunu açık etsin diyorum. Ve bu yolda başarılar diliyorum. Sağ olsun, var olsun. Biz teşkilattan gelen arkadaşların çektiği eziyetleri çok biliyoruz. Çok iyi biliyoruz. Çünkü aynı eziyetleri bizler de çekiyoruz burada. İlçe başkanlığı, ilçe yönetim kurulu üyeliği yapmak bu partilerde bu işin hamallığını yapmaktır. Hakikaten bu görevi 6 yıl gibi, değil mi? Yanlış söylemiyorum değil mi başkanım? 6 yıl gibi süreyle bu görevi en iyi şekilde yapmaya, görevi yerine getiren kardeşimiz bugün itibariyle, pardon bir hafta öncesi itibariyle milletvekili aday adaylığını açıkladı. Öncelikle hakkını helal etmesini istiyorum. Ben geçen hafta Soma'daki bu güzel merasime katılamadım. Hakkını helal etsin kendileri. Ama burada ve temayül yoklamalarında inşallah kardeşimizi Akhisar İlçe Teşkilatı olarak en iyi şekilde destekleyeceğimizin buradan ben sözünü veriyorum. Çünkü biz teşkilatçıyız. Teşkilatla çok iyi günler geçirdik ve ben tekrar sözlerimi uzatmak istemiyorum. Sözü kendisine vermek istiyorum. Mikrofonu kendisine vermek istiyorum. Bu çıktığı kutsal yolda hayırlı görevler nasip etsin diyorum. Sağ olsun, var olsun kendilerine buraya kadar geldikleri için.
İnşallah o övgüleri hak eden bir geçmişimiz, bir siyasi yaşantımız olmuştur. Sevgili ilçe başkanım, kıymetli Soma Belediye Başkanım, Akhisar AK Parti ailesinin ak neferleri, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam bizi aranızda misafir ettiğiniz için, kabul ettiğiniz için ve gençlik kollarımız, mahalle temsilcilerimiz, Akhisar AK Parti Teşkilatı'nda görev üstlenmiş bütün kardeşlerimiz burada. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Hasan Ergenen, Soma Belediye Meclis Üyemiz, sizin hemşeriniz, kardeşiniz, abiniz İbrahim Kuzum, Soma Belediye Meclis Üyemiz yine Abdullah Ekşi, Mustafa Çalık, yine Soma Belediye Meclis Üyemiz, sizin hemşeriniz ve Turgay arkadaşımız var. Turgay İnce, buralarda ama göremedim. İbrahim Demiraslan var, belediye başkan yardımcımız. Tezcan arkadaşımız var. O da yönetim kurulu üyemiz, başkan yardımcımız. Sağ olsunlar, bana eşlik ettiler bu akşam. Değerli arkadaşlar, 13 yıldır Türkiye'de AK Parti'nin milletimizin büyük teveccühüyle, desteğiyle süren bir iktidarı var. Her girdiği seçimde oylarını arttırarak, her girdiği seçimde daha büyük başarılar yakalayarak milletimizin desteğini, teveccühünü alarak bugünlere kadar geldik. Ve inşallah 7 Haziran'da bir kez daha milletin huzuruna, milletimizin hakemliğine müracaat edeceğiz. AK Parti'nin girdiği bu 4. genel seçim olacak. 2002'de %34'lerle, %37'lerle başladık. 2007'de %40'ların üzerine çıktık. 2011 seçimlerinde %50 yaklaşık olarak oy aldık. İnşallah 7 Haziran'da da bu hedef bunun da üzerine çıkarak milletimizin yarısından fazlasının desteğini, oyunu alarak 2023'e giden yolda, önümüze koyduğumuz 2023 hedeflerine giden yolda daha güçlü bir şekilde inşallah yolumuza devam edeceğiz. Her seçim elbet önemli. Hem Türkiye için hem partimiz için. Ama bu seçim bizce daha da önemli. Niye? AK Parti olarak önümüze koyduğumuz bir ciddi hedef var. 2023'te Türkiye'yi dünyanın en güçlü 10 ülkesinden biri yapma hedefi. Ve yine bu dönem yeterli sayısal çoğunluğu meclise ulaşamadığımız için ve maalesef muhalefet partilerinin de yeterli desteği vermediği için gerçekleştiremediğimiz bir sivil anayasa hedefimiz var. 2011 seçimlerinde vatandaşlarımıza, milletimize bunu taahhüt etmiştik. 2 yıl aşkın süren çabalara rağmen mecliste diğer muhalefet partilerinin yapıcı bir yaklaşım sergilememesi nedeniyle bunu gerçekleştiremedik. İnşallah 7 Haziran'da anayasayı tek başına değiştirecek bir çoğunlukla, yani 400 milletvekiliyle inşallah hedefimiz tekrar iktidara gelmek ve milletimize Türkiye'nin ilk sivil anayasasını milletimizle beraber yeni meclisimizde yapmak ve Türkiye'nin önünde yeri geldiğinde bir engel olan, ayağımıza takılan, ayağımıza çelme takan bu ihtilal artı anayasayı değiştirip inşallah gökyüzüne doğru burnunu kaldırmış, uçmaya hazır bir uçak gibi tabiri caizse 2023 hedeflerine yürümek. Bizler de bu hedefle, bu hedefin bir parçası olmak, bu sürece bir katkı sağlayabilmek gayesiyle böyle bir yola çıktık. Kısaca sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. Ben 1971 Soma doğumluyum. 20 yıl aşkın bir süredir Soma'da avukatlık yapıyorum.
Manisa İmam Hatip Lisesi ve Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Öğrencilik yıllarında olsun, avukatlık mesleğine başladıktan sonra olsun sürekli sivil hayatın içerisinde, sivil toplum örgütlerinde, siyasi partilerde aktif olmaya, memleketimize hizmet etmeye gayret ettik. Üniversiteyi bitirir bitirmez avukatlık stajım döneminde yaklaşık 2 yıl Soma'da Milli Gençlik Vakfı'nda yöneticilik yaptım. Daha sonra Refah Partisi'nde, Fazilet Partisi'nde Soma'da yine yönetim kurulu üyeliklerinde bulundum. İlk 1-2 yıl bir görevimiz olmadı. Fakat partinin kuruluşundan itibaren, hatta parti kurulmadan önce diyelim, Recep Tayyip Erdoğan liderimiz, Cumhurbaşkanımız böyle bir yola çıkacağını ifade ettiği anda onun yanında yerimizi aldık. Girdi ilk belediye seçimlerinde de hem Soma'da belediye başkanlığını kazandık, Akhisar'ımızda olduğu gibi. Ve o dönemde de belediye meclis üyeliği yapmak nasip oldu bana. 2004-2009 döneminde belediye başkanımızla birlikte meclis üyeliği görevimizi yaptık. 14 Ocak 2009 tarihinde de Soma İlçe Başkanlığı görevine atandım. Daha sonra 2012 yılının Ocak ayında yapılan kongreyle bir kez daha aynı göreve seçildim. Ve geçtiğimiz 7 Kasım 2014 tarihindeki 5. olan kongreye kadar bu görevimizi yaklaşık 6 yıl süreyle yaptık. Bize verilen emanete sahip çıkmaya, teşkilatımızı, partimizi Soma'da layıkıyla temsil etmeye gayret ettik. Bu 6 yıllık sürenin yaklaşık 2 yılı milletvekilimiz Uğur Aydemir abimizle beraber geçti. Onu 2011'de meclise uğurladık. Daha sonra da sevgili ilçe başkanım İsmail Hakkı Şenyiğit'le, İsmail abiyle, ben pek başkanım demem, İsmail abi derim ona. Yaşça benden büyüktür. Ondan sonraki dönemi de ilçe başkanlığını nihayete erdirinceye kadar beraber geçirdik. Gerçekten kendi de ifade etti. Çok güzel günlerimiz oldu. Güzel bir ekip olduk biz Manisa'da ilçe başkanları olarak, il başkanımız ile beraber. Ve Kasım ayında da bu görevimizi kendi arzumuzla bir başka arkadaşımıza devrettik. Kongre öncesinde Soma'da, Manisa'da çeşitli arkadaşlarımızla, beraber siyasette yol yürüdüğümüz arkadaşlarla istişarelerimizi yaptık ve bir karar verdik. Önümüzdeki 7 Haziran seçimlerinde milletvekilliği aday adaylığına niyetlendik. Geçtiğimiz hafta bugün de bu saatlerde Soma'da yaklaşık 800-900 kişinin katıldığı bir kalabalık salon toplantısıyla bütün sivil toplum örgütlerimizin, odalarımızın, vakıflarımızın, derneklerimizin katıldığı bir toplantıyla aday adaylığımızı ilan ettik. Önümüzde 7 Nisan'a kadar devam edecek olan bir süreç var. Teşkilatımızın temayül yoklaması yapılacak ay sonunda. Yönetim kurulu üyelerimize, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, belediye meclis üyelerimize, belediye başkanlarımıza milletvekilliği aday listeleriyle alakalı görüşleri sorulacak. Kimlerin o listelerde yer almasını arzu ettikleri sorulacak. Daha sonra genel merkezimiz mülakatlarını gerçekleştirecek, anketler yapacak. Sivil toplum örgütlerinin düşüncelerini alacak ve 7 Nisan tarihi itibariyle de aday listelerimiz netleşecek ve ondan sonra sahaya ineceğiz. Bizler Müslümanız, Allah'a iman etmiş insanlarız, kadere de iman etmiş insanlarız. İmanın şartlarından bir tanesidir.
Dolayısıyla bu sürecin sonunda nasıl bir liste şekillenirse şekillensin, biz bu davamızın içerisinde yer almaya, bu hareketin içerisinde de yer almaya devam edeceğiz. İçin, partimiz için hangi milletvekili aday listesiyle yola çıkmak daha hayırlıysa, hangi aday listesiyle Manisa'da en güçlü sonucu alabileceksek, temennimiz, duamız o listeyle, o milletvekili aday listesiyle yola çıkılması, seçimlere gidilmesidir. Daha sonra kendimiz için hayırlı olanı dilemek durumundayız. İnşallah bu seçimler bundan öncekilerde olduğu gibi yine milletimizin desteğiyle, teveccühüyle ve AK Parti'nin zaferiyle sonuçlanacaktır. Bütün göstergeler de bunu ortaya koyuyor. Yapılan bütün kamuoyu yoklamaları, bütün anketler AK Parti'nin oylarının %50'lerde olduğunu gösteriyor. Demek ki milletimiz istikrarın devamını, hizmetin devamını arzu ediyor. Bu anketlerin, bu kamuoyu yoklamalarının sonucu da bu. Rabbim bizler için de, teşkilatımız için de hayırlı olan sonucu karşımıza çıkarsın diyorum. Hepinize beni misafir ettiğiniz için, sabırla dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili basın mensuplarımıza da çok teşekkür ediyorum. Gecemiz hayırlı olsun. Sağ olun.
Evet, şöyle bir